Merhaba arkadaşlar. Bugün size harika bir hikaye anlatacağım. Küçük bir çocuğun sıradan bir günde yaşadığı inanılmaz bir maceraya hazır mısınız? Meriç bilgisayar oyunlarına bayılan yedi yaşında sevimli bir çocuktu. Uzay gemileriyle galaksiler arası yolculuklar yapmak, sihirli ormanlarda hazine avına çıkmak. Bunlar onun en büyük tutkusuydu. Annesi sürekli biraz dışarı çık dese de Meriç için en heyecanlı maceralar hep ekranın içindeydi. Ama bir gün beklenmedik bir şey oldu. Kapı çaldı ve gizemli bir paket geldi. Üzerinde ne adres vardı ne de kim gönderdiğine dair bir bilgi. İçinden çıkan oyun kartuşu Meriç'in daha önce hiç görmediği türdendi. Heyecanla kartuşu bilgisayarına taktığında olağanüstü bir şey gerçekleşti. Ekrandan parlak bir ışık yayıldı ve Meriç'in odası bambaşka bir boyuta dönüştü. Yatağı bir uzay gemisine, masası kontrol paneline dönüşmüştü. "Bu gerçek bir oyun," diye fısıldadı Meriç şaşkınlıkla. Duvarda parlayan görev listesinde yazıyordu. Anahtarı bul ve çıkış kapısını aç. Her iyi oyuncunun bildiği gibi anahtar genellikle en zor yerde saklanır. Ve tahmin edin bakalım, yatağın altında parlayan bir anahtar buldu. Enerji kapısına dönüşen odasının kapısını açtığında her şey bir anda eski haline döndü. Sanki büyülü bir rüyadan uyanmış gibiydi. O günden sonra Meriç, gerçek dünyanın da en az oyunlar kadar heyecanlı olabileceğini keşfetti. Sevgili arkadaşlar, bazen en güzel maceralar tam da yanı başımızda olabilir. Meriç'in hikayesi size de ilham versin. Eğer bu tür eğlenceli hikayeleri sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macera dolu hikayede görüşmek üzere.